Dilimi burnuma değdirirsem Sıdıka ile evleneceğim.
Doktor satılmış, doktor satılmış.
Zukkum. Ay pardon, ne var?
Hastayı kaybediyoruz, bir şey yapın.
Tamam, ben şimdi hastayı geri getireceğim. Sana iğne yapıyorum Hayri Bey. Lütfen kendinize gelin. Kalp masajı, kalp masajı, kalp masajı. Hastayı kaybediyoruz. Suni teneffüs lazım ama ben yapamam. E, yapacak biri var mı? Uçuyorum. Evet, kendimize iğne yapıyoruz. Ay, ay Sıdıka. Şimdi Hayri ve Can abi güreşe geliyorlar. İki çıktı merdane, ikisi de birbirinden merdane. Hayri ya Allah. Gel lan. Senin ben var ya üstüne otururum lan.